Ah, ne güzel.
Bu Akbank'ın sahibi lan bunlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni evden attılar.
Bu bu Akbank'ın sahibi.
Ama öcünü alacağım ben. Neden evden attıklarını bilmiyorum. Aramız bu aralar kötü bakın.
Yani adam, bu adam anne tek sorun kitabı olmuş.
Gördünüz mü? Bak bana bakıyorlar arada böyle. Şimdi ise ben ama unuttukları bir şey var arkadaşlar. Ben gizli gizli bakın yeni bir alet icat ettim.
Bunlar ikisi evliydi hangi erkek?
Şu an tabii size göstermeyeceğim. Çünkü bir tuşa atadım o aleti. O tuşa bastığımda küçülüyorum. Size şöyle ufaktan bir göstereyim şöyle. Gö görünmemem lazım falan. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde küçülebiliyorum ve görmeleri imkansıza yakın ya.
Aklım ki kare kare motif.
Ben göremem. Arkadaşlar bak arkadaşlar.
İyi ki gitti ya.
Vallahi iyi ki gitti. İbni evladı hiç sevmiyordum ya.
Ben böyle
Aynen öyle ya.
Ha, aptalın tekiydi. Keşke iyi ki de öldürmüşüz be.
büyük kalabalık.
Oğlum bakın arkadaşlar.
Aynen.
Görüyorsunuz değil mi? Bak benim hakkımda konuşuyorlar.
Ağzına sıçtığımın çocuğu ya.
Bu intikamı çok kötü alacağım ben.
Hiç sevmiyorum.
Vay.
Yürü gitsin.
Şimdi biraz
Çok
Zaten hiçbir işe yaramıyordu.
Allah
Ha, fu- sadece et yiyip masrafları arttırıyordu. Kişi başı düşen yemektir sayısını arttırıyordu.
o
Malın teki.
Evet.
alt tarafı arkadaşlar bir kere yemek ödediler.
Bazen benim yemeğimi de yiyordu.
Orada da cüzdanımı unutmuştum. Alt tarafı yemeğe onlar ödedi diye yaptıklarına bakın ya. Oğlum arkadaşlar sırtımızdan böcek dedi ya.
Mesela şu yemeği mesela şu yemeği iki kişilikse üç kişiliğe düşüyordu şu aptal yüzünden.
Allah.
Aynen öyle ya. Keşke başta evimize almasaydık.
Harbi. Neyse.
E ne yapalım, bir dışarı çıkalım mı?
Abi şöyle bir vurdum bakın bak bir şey fark ettiler.
Kim, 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 kim vuruyor lan? Ne vuruyor?
Bir şey fark ettiler. Ama fark edemezler beni. Çünkü çok küçüğüm. Acayip küçüğüm. Bit kadar bir şey.
Ben vurmadım.
Bak aha, a, a, düştüler bak araları düştüler.
Kim vurdu o zaman?
Bak araları kızıştı. Kavga ediyorlar.
Neyse.
Arkadaşlar.
Götüm kaşındı herhalde ya. Bilmiyorum.
Arkadaşlar görüyorsun.
Çok güzel ya.
Abi dur bekle yatmam lazım. Yatmam lazım benim. Kalk kalk.
Hı.
E- Evden kaç evden evden kalk kalk.
Al şunları giy.
Abi onlar da inşallah yatar. Ben yattım valla. Yattım onlar da yaptı abi.
Kokunu.
Abi uyu artık.
Bir de niye?
Hadi uyuyak ya.
Uyuyorlar uyuyorlar çok güzel. Mükemmel arkadaşlar. Uyumaları şu an benim için bir artı bir şey. Bak ikisi de uyudu tamam. Sabah olmasını bekleyeceğim ve sabah asıl şeyleri yapacağım. Ya bir yapabildiğim kadar elimden geleni yapacağım. Aptal Alperen falan yazıyorlar ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ben sabah mesaj olarak
Ha, arkadaşlar tam da sabah oldu. Çok güzel çok güzel çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben tek alıp küçüleceğim. Bak Aptal Alperen falan yaz gördük arkadaşlar. Gördünüz hepiniz.
Ne oluyor lan burada iki tane yatak vardı. Ne oldu? Üç tane vardı.
Abi kaç kaç kaç.
Ben kırdım.
Abi, abi gitmem lazım gitmem. Oğlum bunlar bunlar her şeyi unutuyorlar mı lan?
Kırdın mı?
Yanlışlıkla.
Benim evden gittiğimi bile bil- bilmiyorlar. Bunlar ne kadar aptal aptal.
Neyse.
Oğlum hayır hayır görüneceğiz ya. Çok çok şey belli oldu ya.
Kim lan? Kim? Çıkın lan ortaya.
Biz belli.
Neyse ben biraz ağaç toplayacağım ya. Eşek gibi, davar gibi yatıyoruz.
Yanlışlıkla kapıyı kırdım.
Vay vay vay, siz burada ne yapıyorsunuz?
Yanlışla kapıyı niye kırıyorum ya? Neyse.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Amacınız ne birader?
Yanlışlıkla.
Birader sen hayır, sen daha falan mı istiyorsun?
Ne oluyor?
Git ya. Gidin evinize, ben istemiyorum. O, o. Aa, arkadaşlar. Tamam. Bak bak sen hayırdır birader? Sen, sen neden bana bıçak saplıyorsun? Ayıp değil mi?
Ben seni buradan.
Oğlum yürü git lan. Yürü git evine. Git evine. Beni kovdun git beni bir de alanımı işgal ediyorsunuz. Sen de git. Oğlum bu ne? Bu nereden buldu arkadaşlar bu? E bu salla. Abi sen onunla beni alabileceğini falan mı düşündün? Oğlum o zaten benim aletim, tamam mı? O benim, o benim icat ettiğim şey. Sen onunla beni alabileceğini falan mı düşünüyorsun mesela?
Ha, sana ne diyorum?
Arkadaşlar benim icat ettiğim şeyle bana karşı koymaları da bir ayrı garip. Öl artık, öl. Öl. Öl.
Hayır tamam. Sen kim, kim olduğunu sanıyorsun lan?
Arkadaşlar ya.
Ha?
Oğlum arkadaşlar buna, bunu ben iyili hediye olarak vermiştim. Yani birileri koru falan diye. Baba bak bir de yakıyorlar. <laughs> Allah çıldıracağım ya.
Ben, senden mangal
Oğlum ölüyor. Ana arkadaşlar. Ha bak. Beni çöz bak.
yiyeceğim.
Akın beni çöz. Sana çöz diyorum beni. Çöz beni. Bak çözdü.
Gerek yok.
Hadi tamam tamam. Şimdi gidin benimle uğraşmayın. Evinize gidin. Gidin. Gidin hemen evinize. Görmüyor musun?
Yürü git lan sen.
Duymuyor musun? Duymuyor musunuz lan? Alın bak eviniz orada sizin. Burada eviniz tamam mı? Gidin. Bura benim alanım.
Allah
Senin de bura. Değil mi?
Efendim?
Senin de dışarısı mı?
Evet benim evim dışarısı. Beğenmiyor musun?
Tabii evde dışarıda kalacağım lan.
Beğenmiyorum.
Allah'ın fakiri. Yürü git lan dışarıda.
Bak fakir diyor bir de bak evime kapı koyuyor. Ben istedim mi senden kapı? Ben istesem yapamam sanki.
Allah sana sadaka vereyim. Aptal baba. Hadi gidelim ya evimize.
Bak abi çok sinirleniyorum ha.
Bir yaşam sürek.
Yemin ederim ben bunları bir gün döveceğim ama hala daha kendimi zor tutuyorum. Halledeceğiz arkadaşlar, halledeceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde. Tekrardan bakalım benim hakkımda neler konuşuyorlar. Bir planları var mı? Çünkü Hakan'ın elinde daha demin gördüğünüz Gravity Gun vardı. O çok tehlikeli bir silah bu arada. Beni uzaya fırlatabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmam lazım. Şimdi küçüldüm. Tamam tamam, çok iyi çok iyi. Arkadaşlar bu aleti iyi ki yapmışım. Girdim bakalım benim hakkımda bir şey diyecekler. Aa, il, şey falan mı yapacaklar acaba? Belki plan kurmuşlardır. Onu dinlerim. Alet falan da yapıyor olabilirler. Çünkü bu aralar bayağı bir sıkışıklar.
Yarın akşama doğru
Çok şeyler diyorlar.
Evet.
yatağını kıralım.
Evet.
Beni uykumdan uyandıracaklar.
Ondan sonra altını kazalım. Üstünü kapatalım. Kalsın orada.
Oğlum fikri duydunuz mu?
Ne demek istedin?
Diyorum ki yatağını kıralım. Sonra altını kazalım.
He.
Sonra düşsün üstünde kapatalım diyorum. Orada kalsın. Sabah uyandığında kim yaptı, kim yapsın falan desin yani.
Abi dur, bir kere daha vurdum.
Timur.
Şimdi şüphelenecek bak.
Nerede?
Korksun birazcık.
Bak şimdi Akın arkadaşlar
Nerede?
Korkutalım gözünü.
Dilara'dan şüphelenmeye başlaması lazım çünkü beni göremiyorlar. Bak şimdi kavga çıkabilir her an. <laughs> O kavga çıktı lan bile. Bu kadar hızlı zannetmiyordum ama. Arkadaşlar görüyor musun?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Kavga çıkıyor. <laughs> Kavga var arkadaşlar.
Tyler dört.
Ne yapıyorsun?
Tyler Tyler dördüm benim he.
Ana arkadaşlar kılık değiştirdi. Gördünüz mü, kılık değiştirdi. Oğlum.
Benimce.
Oğlum bunlar. Aha. O da kılık değiştirdi.
Lan ne oluyor lan?
Oğlum bunlar kılık değiştirebiliyor mu? Bunların böyle bir şeyi var. Ben ni- niye daha yeni öğreniyorum bunu?
Ya şunu bıçaklayak ya. Akşama doğru ama.
Ha, ha, oho.
Biraz dışarıda gezecek.
Oğlum dur bir dakika. Ben bunları ama Dilara'yla Akın olduğunu biliyorum. Beni kandırmaya çalışacaklar ama ben kanmayacağım. Yok kanmam. Hızlı bir şekilde toplayacağım çünkü ellerinde her şey var.
Abi
Bak plana bak.
bu bizim bu bizim olduğumuzu bilmiyor. Gel bundan vergi falan alalım.
Ha dediğim
Dur bir
Tamam.
sen yedi yüz elli lira geldi.
dakika.
iki bin lira dedi ya. Burada biliyor musun?
Oo çok güzel ya.
Nerede lan bu fakir?
Vallahi mis gibi dünya. Oğlum bunlar kim?
Hayır.
Hayırdır oğlum siz, siz buraya e, şey yeriniz var mı?
Şşş.
Yani imzanız falan. Oy, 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 abi geliyor geliyor geliyor.
Yukarıda
Arkadaşlar.
Kaçma lan.
Sarısına bayıldım ya.
Oğlum sökül lan paraları.
Beyazı da güzel.
Abi bende para yok. O, arkadaşlar harbi çok güzel plan yaptılar ama. Siz neden beni kovalıyorsunuz bu arada onu da söyleyebilir misiniz? Hey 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 beyefendi.
Nerede?
Beyefendi sen neden beni kovalıyorsun?
Sen kim olduğunu, sen kim oluyorsun da bana vuruyorsun lan?
Dur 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 dur. Bir konuşalım bir konuşalım bir konuşalım. Sakin ol. Siz, siz neden beni kovalıyorsunuz?
Gel konuşalım.
Neden kovalıyorsunuz yani? He?
Şimdi sen buralarda yaşıyor musun? Milleti rahatsız falan ediyor musun?
Evet. Evet ben etmiyorum. Onlar Akın'ın Dilay beni rahatsız ediyor. Onlardan da nefret ediyorum ha söyleyeyim sana nefret ediyorum.
Öyle miymiş?
Onları öldüreceğim. Şa- Sakın kimseye söyleme.
Biz onun kiralık katilleriyiz. O bize para verdi. Bize bütün paranı verirsen eğer ona karşı çalışabiliriz.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Siz benim kılıma zarar veremezsiniz. O kadar diyorum.
Öyle mi diyorsun? Öyle
Daha beterini yaparız.
Daha beterini yaparsınız.
öyle mi diyorsun?
Öyle tamam.
Evet.
Evet.
Maksimum ne olacak ki? Ama bir şeyi çok kötü unutuyorlar arkadaşlar.
Ağzına sıçarlar işte böyle. Haddini bileceksin lan. Neyse bize.
Hey hey hayır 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 vurma vurma.
Yani
Hayır hayır bak elinde elinde bak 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 ben onu aldım bak o pikir aldım dileği.
Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim?
Beni sağ bırakmazsan onu öldürürüm.
vallahi demek ki
Harbi öldürürüm. Çok fena yaparım onu.
Tamam.
Tamam sağ bırak beni. Bırak beni sağ.
sen gidiyor böyle indirim sana?
Sağ bırak beni.
Bıçağı ver lan.
Al şu bıçağı lan. Al, al bıçağı.
Niye kapatıyoruz?
Verdik.
Ne dedim?
Bak onu sağ bırak. Ha tamam. Oğlum ne kadar salaksın lan sen.
Ama bak bir de böyle model var. Sanki bunu da gördüm ben fuarda ya.
Abi kandırdım kandırdım.
Gel lan buraya.
Mal ya. Mal hemen her şey kanıyordu.
Gel, gel lan buraya, sana biber gazı sıkacağım. Sen, bi- sen bizi boş mu sandın lan?
Biber gazı ne?
Ha, o da bizim aldığımız elbiselerdendir.
Arkadaşlar kaçmam lazım yoksa patlarız.
Neyse ben bunu akıl oyunları yapacağım bu salağa. Bu bilmez kesin.
Takipçi sayısı
Abi bu nerede? Allah Allah kaçıyor da bir yere.
Hmm.
Nerede? Alperen neredesin? Seni affedeceğiz. Gel buraya.
He. Oğlum ben inanacağım falan sandım kim var?
Neredesin? Gel buraya.
Hayır, inanma ona, inanma.
yedi yüz elli dört.
Neredesin lan? Alperen gel buraya.
Oğlum bu kızı çıkartayım mı acaba?
Affedeceğiz seni.
Arkadaşlar ben bunları şey olduğunu biliyorum bu arada.
Alperen evimdeyim şu an, seni bekliyorum. Gel buraya.
Arkadaşlar bir gideceğim. Şu an peki bir... Gerçi kılık değiş... Onlar kılık değiştirebiliyor doğru. Ya beni her an kaldırabilirler ama ben kalmayacağım inşallah.
Buradayım ben hala.
Arkadaşlar ben bu dile çıkaracağım Mob Picker'dan. Ama şu bir eve gitmem lazım ilk önce. Mob Picker'dan ben onu çıkartacağım. Ve kılık değişikliklerini neden kılık değiştirdiğinizi söyleyeceğim. Yasaya aykırı çünkü ben biliyorum. Bunlar hiç yasaya da koymuş. Evde nerede lan bu? Dile çıkartayım. Eve gel.
Oh şükür.
Ha geldim. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Ben sizi biliyorum. Sen seni biliyorum. Siz ikiniz kılık değiştiriyorsunuz. O mafyadan da sendin. Neden böyle yapıyorsun?
Hayırdır ya bu kim?
Yasaya aykırı olduğunu bilmiyor musun ha?
Bu kim? Hayır tanımıyorum ben bunu. Bu kim ya?
Allah Allah. Sinirlendirmeye bak. Sinirlendirme lan beni. Doğru söyle. Abi kör oldum. Ee,
Sen kimsin lan sen? Bir biber gazı sıkarım lan sana böyle.
oğlum sizde bu kadar alet ne zaman oldu?
Her zaman vardı lan zaten.
Ama bir şey unutuyorsunuz. Benim de gizli bir sırrım var. Kaç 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 kaç. Hiçbir şey görmediler beni.
Nereye git lan?
Görmediler beni. Görmediler.
Nereye gitti lan bu?
İşinandı mı falan sansın arkadaşlar.
Nerede acaba bu?
Abi fark edemezler. Şu, aa bak bıçakla dolaşıyor.
Neyse.
Oğlum biz bu kadar kötü olmamıştık aslında ya. Tam kavgalıydık şeydik de bıçak. Aha bak eve gitti. Hayırdır lan sen evimde? Hayırdır? Hayırdır lan?
Lan ne oluyor? Ben bir şey yapıyorum. Yatağın, yatağın kirliydi, onu temizliyordum.
Ver lan, ver lan yatağımı. Git ben sana inanacak adam mıyım?
Al.
Abi bunun kardeşi nerede?
Al al al.
Hey hey hey. Gerçek skin'e dönüş. Artık senin mafya kız olmadığını biliyorum. Sen Dilarsın. Gerçek skin'e dönüş. Gerçek sene dönüş. Dönüşeceksin.
Bu tarafta mı o elbisenin etrafına gelen böyle?
Ha, dönüşmüyor bu. O yukarı bakıp sağ mı tıklayacak? Ne yapacak ki anlamadım. Ne yapmaya çalıştığını anlamadım benim.
Bilmiyorum, yukarı, yukarı bakıp sağa mı tıklayacak acaba?
Abi ne oldu buna? Bir versene bir de o bana eşyayı.
Hayır, vermem.
Abi bu ne yapıyor ki?
Ne yapıyor ya bu? Kendine gel lan. Abi bu adam kafayı yedi. Meyve suyuna dönüştü.
<laughs>
Neyse hadi akşam oldu ya. De sen git yat yerine.
Ya biz seninle küsüz. Git artık yatağına. Sen git asıl be.
Hayır, elimle şöyle bir şey
Tamam ya, gidiyorum yatağıma.
Hey hey sen de git evine. Tutmak istemiyorum sizi de. Gidin artık ya. Kılık değiştirmek de yasağa aykırı. Bir söyleyeceğim ha.
Değil mi?
Bu kadar hızlı kurtulamazsınız benimden.
Tamam.
Gidin şimdi.
Ha, olduğu için kulakta normal bir
Tamam.
Arkadaşlar görüyorsun ne kadar kötü kullandığını.
normal bir şekilde.
Ama ben bunları yapacağımı biliyorum. Bak şimdi. Akşam kesinlikle bunlara bir planları olur. Bu yüzden şimdi ben onların planlarını dinlemeye gideceğim. Nereden biliyorum diye sorarsanız ben bunları tanıyorum. Yani e, ikisi de çok zeki biri olduğu için yani itiraf ediyorum burada çok zekiler. Bu yüzden de onları dinlemekten başka çarem yok. Gittim geldim geldim. Şimdi konuşacak, konuşacaklar herhalde.
Kardeşim. Kardeşim kendine gel.
Oğlum şimdi ben bunları vuracağım ve yine kavga çıkmasını istiyorum çünkü. Aa vurdum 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 vurdum.
Kim vurdu lan bana? Niye uçuyor bu?
Hayır çok oğlum gördü bu arada. Birazımı gördü benim bu arada. Bu biliyor bir şeyleri. Akın'ı Mob almam lazım ya.
Kim vurdu lan daha demin?
Çok çok şüpheleniyor benden. Çünkü benim böyle eşyalar yaptığımı biliyor.
Bana bak.
Ben yapmıyorum.
Biliyorum.
Ana kaç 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 kaç.
Lan, lan bir şey var lan burada. Fare mi lan o?
Ha, oğlum belli oldu mu? Hayır belli olamayız. Şu an bu hikaye burada bitemez.
Lan. Nereye git? Lan lan burada.
Bu hikaye burada bitti.
Hikaye oradan bitti.
Kayıp.
Ama siz...
Neyse akşam oldu. Bu şimdi yatağına gitsin yat. Lan.
<laughs> Hayır! Or or oğlum! Ama bu nereye gitti? Aha. Hayır. Artık bu bir tek benim gizli sırrımı biliyor. Oğlum ne yapacağım ben?
Kaç. Gel buraya.
Abi beni yakacaklar. Ben teslim oluyorum arkadaşlar. Burada da büyük ihtimalle videoyu bitireceğiz. Çünkü teslim olacağım. Teslim oluyorum Dilay.
Evet, sonunda.
Gel buraya artık. Neredesin?
Tamam teslim oluyorum ama siz o şeyleri nasıl buldunuz? Mesela en en basit örneği Akın. Geometrik anı. Nasıl buldun?
Şimdi gel. Yatağına yat. Sana bütün her şeyi anlatacağım, tamam mı? Rüyana gireceğim zihin.
Anlat hocam. Arkadaşlar şuraya bir yattım.
Akıl almayacak kadar zor şeyler. Uyuyor musun?
Tam uyuyorum sayılır.
Uyuyor. Şey arkadaş gel buraya.
Ha, bunlar beni birlikte öldürecekler. Elmas kılıcı falan vardır bunların.
Gel gel. Gel buraya gel.
Tabii hep birlikte ceza şey öldürecekler. Ben de buna göz yumamam ama ya. Ama yapacak bir çarem yok. Çok güçlüler.
Şimdi.
Hayır. T N T patlıyor. T N T patlıyor.
Aa kaçtı. Gel lan buraya.
Canım dört kaldı. Öleceğim.
Oğlum bunun kardeşi ama hiç bana bir zarar vermiyor. Onu fark ettim arkadaşlar. Yani o aslında onun kardeşiyle yani bir işbirliği kurabilirsem belki Akın'ı birlikte yenebiliriz.
Evet kardeş. Çok çok
Arkadaşlar bunu bir düşünmem gerekiyor.
çok doğru diyor ya. İnşallah bunu düşünmemiştir. Kardeşim çok yumuşak biri.
Hey gelsene, gel gel benimle gel. Sen işbirliği kuracağım Dilay. Dilay beni takip et. Dilay'ın beni takip etmesini sağlamam lazım. Çünkü onu bir işbirliği kurmak istiyorum. Dilay nerede? Dilay, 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 Dilay.
Şarjım dört.
Evet arkadaşlar, teslim oldum ben. Ve ben bitiriyorum arkadaşlar.
Üç gündür var. Yok mu?
Teslim olup bitirdim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.